Sudanlı bir tüccar, Suudi olan Suud adında arkadaşımla birlikte Bureyde isimli şehrimizde ticaretle uğraşıyorduk. Bir gün her zaman yaptığım gibi büyük bir camiye cuma namazına gittim. İmam cenaze namazına dedi ve ben kim vefat etti diye sordum. O an şok olmuştum. Vefat eden çocukluk arkadaşım Suud'du. Geceleyin kalp krizi geçirerek vefat etmişti ve biz hiçbir şey bilmiyorduk. Bu olay bin dört yüz on beş yılında daha cep telefonu ve hızlı iletişim araçları olmayan bir zamanda meydana gelmişti. Bizi şok eden bir olaydı. Çok sevdiğim çocukluk arkadaşımızın cenaze namazına gelmiştim. Olaydan aylar sonra Suud'un oğulları ve mirasçıları ile birlikte hesapları kontrol etmeye başladım. Rahmetli Suud'un bir tüccara üç yüz bin riyal kadar bir borcunun olduğunu biliyordum. Tüccar benden borca şahit olarak Suud'un oğullarına onunla beraber gelmemi istedi. Nitekim borç tam anlamıyla belirli değildi ve anlaşma anında oğulları orada yoktu. Babalarının anlaşmayı yapıp yapmadığını tam anlamıyla bilmiyorlardı. Suud'un oğulları babalarının bu meblağı ödemediğine dair sabit bir belge olmadığını söyleyerek bu borcu reddettiler. Sabit bir belge olmamasının sebebi ise tüccarla ilişkimizin kağıt üzerinde değil de bir güven üzerine kurulmuş olmasıydı. Oğulları ne tüccara güveniyor ne de babalarının arkadaşı olan benim şahitliğimi kabul ediyorlardı. Suud'un oğlu, babamız bize altı yüz bin riyalden başka bir şey bırakmadı. Daha borcun varlığını ispat edemeyen bu adama istediği parayı ödersek bize hiçbir şey kalmaz dedi. Dünya bana dar gelmeye başlamıştı. Arkadaşımı borçlu bir şekilde kabirde hayal ettim. Seni nasıl bırakacağım çocukluk arkadaşım, ortağım. İki gün geçmesine rağmen hiç uyuyamadım. Gözüm her daldığında Suud'un o güzel gülümseyişi geliyordu aklıma. Sanki benden yardım bekler gibiydi. Elimde olan her şeyi satmak için ticaret yaptığım yere gittim ve sahip olduğum bütün parayı topladım. dört yüz elli bin riyaldi. Bu parayla Suud'un borcunu ödedim. İki hafta sonra Suud'un borçlu olduğu tüccar gelip bana yüz bin riyali iade etti. Benim rahmetli arkadaşımın borcunu ödemek için dükkanımı ve bütün malları sattığımı öğrenince bu paradan feragat etmişti. Bu tüccar benim durumumu Büreydeki bütün tüccarlara anlatmıştı. Tüccarlardan biri beni aradı ve bana ticarete geri dönmem için iki dükkan vereceğini, bunun içinse hiçbir ödeme istemediğini söyledi. Dükkanları teslim alıp Hint işçilerle birlikte temizledim. Sonra mal taşıyan büyük bir kamyon geldi ve içinden liseli bir genç inip, bunlar falanca tüccar olan babamın mallarıdır ve babam sana eğer bu malları satarsan yarısını bize vermeni, diğer yarısını ise hediye olarak kabul etmeni söyledi ve malları her bitirdiğinde sana yenisini getireceğimizi söyledi dedi.
Hiç tanımadığım insanlar dört bir taraftan bana yardım ediyorlardı. Bu hadiseden sonra ticaretim kat be kat arttı. Şu an yıl Hicri bin dört yüz otuz altı Ramazan ayındayız ve ben elhamdülillah malımın zekatını üç milyon riyal olarak ödedim. Alınacak ders, Suud'un oğulları mirasa tamah ettikleri ve vicdansız olmaları sebebiyle babalarının borcunu ödemediler. Oldukça samimi kardeşi gibi olan arkadaşıysa dostu kabirde sıkışmasın ve borcu yüzünden azap görmesin diye rızık kapısını feda etti. Bu güzel bir dostluk ve gerçek kardeşliktir.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Takvalı ve salih bir gence Allah bir oğlan, bir kız, iki çocuk nasip etti. Onlara Allah'ın emir ve yasakları çerçevesinde İslami bir eğitim verdi. Oğlu büyüyüp evlilik düşündüğünde babası ona güzel bir hayat kurabilmesi için eşini iyi seçmesi gerektiğini nasihat etti. Ancak iyi kalpli, güzel ahlaklı genç beraber çalıştıkları iş arkadaşına aşık olmuştu bile. Kız evlendikten sonra namaza başlayacağını, onunla beraber Kur'an ezberleyeceğini ve bütün kötü alışkanlıklarını bırakıp değişeceğini söyleyerek onu ikna etti. Annesi ve kardeşine kötü, sert davranan annesinin eşinden kendisini kurtarmasını istedi. Genç adam, anne babası kız kardeşinin itirazına rağmen bu kızı severek onunla evlendi. Oturdukları ev gencin babasının evinin üst dairesiydi. Çift her gün onların evine inip ailece orada vakit geçiriyordu. Bir ay çok mutlu yaşadılar ancak bir gün kız kardeş anne babasına odasındaki altın yüzüğün çalındığını söyledi. Kız kardeş abisinin eşini yüzüğü çalmakla suçluyordu. Ancak babası ona suizanından dolayı kızarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini söyledi. Zandan sakınınız. Çünkü zan sözlerin en yalan olanıdır. Daha sonra baba kızından yüzüğünün kaybolduğunu abisi ve yengesine söylememesini, iyice aramasını istedi. Birkaç gün sonra ise anne dolabından altın bileziğinin kaybolduğunu fark etti. Çok üzüldü ancak kimseye söylemedi. Ve kısa bir süre sonra baba telefonunun kaybolduğunu fark etti. Oğlu ve eşinde olup olmadığını öğrenmek ve onu aramaları için sormak zorunda kaldı. Ancak oğlu evlendikten sonra onun telefonuna hiç dokunmadığını, eşi de görmediğini söyledi. Anne, ben de birkaç gün önce altın bileziğimi, kızım da altın yüzüğünü kaybetmişti dedi.
Genç adamın eşi hiçbir şey söylemeyerek eşiyle beraber dairelerine çıktılar. Ertesi gün baba kimseye söylemeden evlerine kamera yerleştirdi. Eşi ve kızından da güvenlikleri için odalarını kilitlemelerini istedi. Günler sonra adam oğlunu, gelinini ve akrabalarını akşam yemeğine davet etti. Herkes gittikten sonra adam odasında açık masasındaki yüklü parayı bulamadı. Hemen kamera kayıtlarını izledi, paraları gelini almıştı. Adam kimseye söylemedi. Sabahleyin eşi ve kızının alışverişe gittikleri sırada baba gelinini arayarak yanına gelmesini söyledi. Geldiğinde ona kamera kayıtlarını gösterdi. O an genç kız yıkıldı ve ağladı. Ailesine söyleyeceğini zannetti. Adamsa gülümseyerek sakin ol. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde buyuruyor ki, bir kimse bir müminin dünya sıkıntılarından birini giderirse Allah da kıyamet gününde o müminin sıkıntılarından birini giderir. Ancak neden emanete hıyanet edip bu kötü davranışı yaptığını bilmek hakkım dedi. Gelini ağlayarak oğlunuzla evliliğimizden birkaç gün sonra maaşın annemin eşinden düşeceğini, hasta annemi boşayacağını ve annemin üç ay sonra ameliyat olması gerektiğini, masrafları karşılamayacaklarını kardeşimden öğrendim. Sizden aldıklarımı satıp ameliyat masraflarını ödeyecektim. Hata ettim, biliyorum. Lütfen beni affedin, dedi. Baba, haram parayla şifa gelir mi hiç? Çok yanlış düşünmüşsün dedi. Bir saat sonra baba, gelininin söylediklerinin doğruluğundan emin olmak için kızın ailesinin evine gitti. Gerçekten de annesinin hasta ve ameliyat olması gerekiyordu. Adam tüm masrafları karşıladı. Eve vardıklarındaysa gelininden tüm çaldığı şeyleri geri aldı. Alışverişten dönen kızı ve eşine onlar dışarıdayken evi saatlerce aradığını, tüm kaybettikleri eşyaları bulduğunu söyledi. O günden sonra genç kadın Allah'ın emir ve yasaklarına uyarak, ona itaat ederek şükretti Rabbine.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.